Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar işgalci setini, buz diyarı seti, buz diyarı kaskı ve oradaki tavayı, diğer desenleri çıkartmaya çalıştık. Ve çoğunu da çıkarttık hemen hemen. Çok da güzel parça kastık. Ee, güzel bir kutu açılım videosu oldu. Ee, bu arada daha bir önceki videomda attığım kutu açılım videosunun devamı da gelecek arkadaşlar. Part ikiyi çektim. Yakın zamanda onu da yayınlamayı düşünüyorum. Sizlerden ricam kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı ve videolarıma like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi videoya geçelim.
Buradan istediğimiz e, şeyler ne? Bu seti çok istiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. İşgalci seti mi, buz seti mi derseniz ben buz setini tercih ediyorum. Hatta bunu YouTube'da kanalda da şey olarak da paylaşmıştım. İşgalci setini çıkartalım, buz setini çıkartalım diye. Yani çok kişi işgalci demişti ama ben Allah var yukarıda, ben buz setini daha çok beğeniyorum. O yüzden buz setini çıkarmak daha çok istiyorum. Yani para biriktirirsem eğer şu kristallerden e, ikisi arasında tercihe kalırsa buz setini tercih edeceğimi düşünüyorum. Yani il, bilmiyorum, belki de başka bir set alırım. Belki o siyah seti çıkar almak isterim. Ama inşallah iyi olur ya, öyle diyeyim. E, hepsini inşallah kristal kullanmadan çıkartırız yani. Öyle değil mi Mehmet abi? Aynen öyle.
İnşallah.
Yapıştırdım geldi. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Baş. Baş dolu. Biraz. İncinmişsin olacak. Hadi oğlum. Hadi ver oğlum. Ver oğlum. Aha. Diğer başlık geldi bak. Bu çok iyi bir şey. Bu başlığı seviyorum, kullanırım. Bak hayvan gibi kullanırım ben bunu. Beyaz kıyafetleri tamamında bunu gözüküyor. Özellikle dikenli olur. Mumya dikenli iyidir. İki tane destansı kask var bende arkadaşlar bu arada. Biri mumya e, dikenli, bir tane daha da var. Bu X zırhının destansı kaskıydı. X zırhı değil, tövbe. E, nihai setin destansı kaskı vardı. Bir de bu. Aralarında en güzel olan. Hadi oğlum. Böyle yüzümüzü güldürür. Az önceki... Aha, vermedi bak. Az önceki hesapta vermediklerini burada ver ya. Yani biz burada böyle tek atalım. Anladınız mı? İki gün orbu uzatıldı. Yok şu uzatıldı, bu uzatıldı. Ne uzatmasından bahsediyorsun ya? Kardeşim biz uzunluk kısalık falan istemiyoruz. Biz set istiyoruz. Parça istiyoruz. Aa, akıyor bu akşam diyorum ya. Neden vermiyor lan?
Bak ben tüm videoyu kestim.
Ben bittim. Beni, beni bitirdi be. Yani hadi be. Ya şunu bir kere de garantide verme. Arada gönder bari şu şeyi de. Elmas yani kullanabilelim yani.
Alalım onunla bir şeyler. Bir set alalım onunla. Baş, baş, baş. Hadi be tosunum be. Hadi. Lan oğlum. Komple böyle geçiyor lan.
Vallahi pek umutlu moralim bozuldu zaten. Basmayacağım bir daha ya. Etti beni ya.
Şöyle iki üç tane parça mi? Bu ne lan?
Parçacık mı diyor ya? Şaka mı? Anlamıyorum millet nasıl tek onlu da alıyor, ben anlamıyorum.
Animasyonu geçmiyor.
Millet tek
Lan millet buna tek atıyor tek. Lan yüz kişi verdi tek atıyor. Geçe basmayacağım lan. Geç baş, komple baş verdi geç. Şunu hep lakta veriyor görüyor musun? Bir de oluyor öyle veriyor.
dört parça, dört parçada kask alıyorsun.
Kask alacağım. Kask yok orada zaten. Onu bir verdi zaten kesildi sanki bana nihai set vermiş gibi. Ya iki yüz ucu harcıyor da. Yani hiçbir şey vermedi deyince pek bir işe yaramıyor yani. iki yüz ucu on ucu olsa da bir şey bitmez. Hiçbir şey vermedikten sonra. Hadi. Hadi be oğlum ya. Baksana. Tamam.
Al abi garantiyi.
Onları alacağım da. Bunları bir toplayayım. Şimdi bunu birazcık geç de basacağım. Bir de kaç tane var? Altı tane var. Ulan buna bak, dört K ucu harcadım. Bir kask verdi sanki. Ha şöyle be. Üç tane parça verdi. Dokuz tane oldu. Çok güzel bak.
Kaç tane de alıyorsun?
Bilmiyorum kaç tane aldığımı da. Hiç bakmadım ona. Buz diyarı tava. Severiz. Yükseltilebilir tavam var. Allah var. Ama bu da çok güzel. Örümcek maskesini aldık pek bir bu yani bilmiyorum, kullanmıyorum. Siz kullanıyor musunuz bilmiyorum. Ben kullanmıyorum yani çok fazla. Çok iyi. Baş. Tamam. Tamam. on tane parçamız var. Herhalde bir şeyler daha görürüz. İnşallah. Ya keşke sana da buna bassaydık ya. Bir hepsini alırdık.
Vallahi.
Buradaki setten hepsini alırdık sana. Yemin yirmi dört K uca bastık ya. Arkadaşlar bir video yaptıktan sonra sekiz bin dört yüz U C kullandık.
Onda on altı bin U C var.
Ondan sonra video için tekrardan ve ondan sonra şimdi tekrardan, yani az önceki videoda e, hesapta bir sekiz bin dört yüz U C daha kullandık. Ve baş hiçbir şey yok. Ha, sadece oradaki maske harici falan vardı ama almak istemediğimiz şeyleri aldık yani. Asıl seti vermedi. Yani ki yazık günah, yirmi dört K U C harcadık ya. Vermesi lazım yani. Bir maske o kadar zor olamaz. Bu arada siyah on iki tane şey yaptık. Ay ay ay. Ay nasıl la? Allah birini garantiledik, ikisini garantiledik.
Tamam çık artık buradan.
Yok yok. Bak yok. Devam. Bu bize her şeyi verecek gibi duruyor. İşgalci setini de alıverdim miydi arkadaşlar. Gerisinde şu siyah bir tane set var. İnce bir set. Onu alıveririz. Ondan sonra yallah hadi terk et burayı deriz. Ver oğlum. Ver bir daha. Bak bam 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 basıyorum bak.
Rengi yanıma.
Hadi oğlum. Ver oğlum. Lan versene oğlum. Kardeşim bak vereceğini biliyorum. İçime doğdu bir kere. Ver de kurtulalım be. Lan bayramın üçüncü günüyüz lan. Üçüncü günündeyiz bak. Mutlu et beni. Tamam az önce ettin de. Allah. U C bitti. U C bitti. on yedi tane parçamız var arkadaşlar. Önemli değil, U C bitsin. Hiç önemli değil. Şimdi ödül havuzu. Bu set bizde var artık. Efendime söyleyeyim, bu gaz da var. Üf, üf. Şimdi asıl olay şu. İşgalci setimi alayım. Arkadaşlar. Yoksa niye bu bakalım?
İşgalci seti herkeste var. Ben baktım.
Şu seti mi alayım?
Bence bu daha güzel.
Yok be, bu da kadar, o kadar ince değilmiş.
Bence var ya, işgalci seti herkeste var ya. Kime bakıyor? Lobiye bir giriyorsun. Dokuma alanına herkesin üstünde doğru düzgün yani şey var. Hep işgalci seti.
Şu çantayı bir çıkartalım ya, çanta.
Bu nasıl?
Bu böyle bir set.
Yok ya, bu sanki Royal Pass'tan vermiş gibi. Ya da işgalci setini al ya, hiç uğraşma. Al bunu git.
Alayım mı bunu?
Dursun. Gidersen yine gidersen dursun ya.
Şey
Aldık geçti arkadaşlar. Diğer seti falan almadım. Bir dakika kardeşim. yedi tane daha parçam var.
Hani çanta var.
Bir dakika. Çanta yok burada. yedi tane parçamız var ama bunlar kaçta alınıyor kardeş? üç parça daha. Aldık mıydı arkadaşlar? Bu seti de alıyoruz buradan. Ondan sonra keyfimize bakıyoruz. Hiç öyle uğraşmaya, mırrın hırrın etmeye gerek yok. Vallahi çok bollu bereketli geçti bu. Hemen gel kardeşim elma. Üf.
Kaskını da giy.
Üf. Üf. Nerede bu? Üf. Nesin sen be? Şimdi buna çanta ne koyacağız?
Çantanı da ayarla.
Ama bende çanta yok.
Şu kelebekliği koy.
Bu ha? Yok be, olmadı ya.
Yok olmadı ya. Şu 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 şu.
Hı, hangisi?
Yani şu büyük olan var ya sol. Sol üstte. En üstte.
Şu.
Evet.
Hayır.
Yok yok biraz.
Bir de böyle maviye kaçın, kaçan bir renk olacak.
Aynen. Biraz idare et.
Yeah.
Yok yok. Gerek yok onlara.
Kapat kardeş.
Parçalamaya geç.
Üf. Aha, tava. Tava tava. Tavayı takmadık Mehmet abi.
Lobiye de geç. Hemen kendi lobine de tavayı koy.
Üf. Set efsane güzel ya bu set. Efsane bir şey. Yani ben işgalci setinden falan daha çok seviyorum arkadaş bu seti.
A V M'yi çıkar.
Şunu bir şöyle ikinci yüzünü birleş, birleştirsene be kardeş. Neyse. Şunu çıkar kardeşim. Yakın dövüş. Tava. Koy kanka. Kapat. Bitti bu kadar. Neyse arkadaşlar, şaka maka bir yana bu seti çıkardık. Yani öyle söyleyeyim. Zaten olma tarihi değil. Şöyle bir işgalci setimiz de var artık. Pek beğendiğim bir set değil ya işin açığı. Kaskımız, ha, bu kaskı zaten çıkarttık. Yeni yeni emojilerimiz geldi. İşgalci setimiz geldi.
yedi tane de ekstradan bir parça aldık arkadaşlar. Çok. Bence gayet güzel parça çıkarttık. Daha iyi çıkartanlarınız da varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Gayet güzel, bence gayet başarılı bir e, kutu açılımı oldu benim hesabımda. Abimin hesabını demiyorum. Abimin hesabı vasat. Vasat yani. Üzüntülü, kırgın. Öyle bir hesap oldu.
Çok fena bir şey oldu benimki ya.
O yüzden de yapacak bir şey yok.
Olmadan materyal kastık benimkinde.
Aynen, abimin hesabına çok güzel materyal geldi. Neyse, yapacak bir şey yok. Videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada iki yüz aboneyi geçtik. Millet için belki iki yüz abone böyle <laughs> ha lan iki yüz tane abonesi varmış falan diyebilirler. Ama benim için e, hitap ettiğim kitle çok önemli. O yüzden de hepinizi çok seviyorum. iki yüz, üç yüz olur, üç yüz, beş yüz olur. Böyle böyle yükseleceğimi düşünüyorum. Tabii sizlerin desteğiyle. Umarım bana destek olursunuz. Ee, şimdi hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, bayramımızı tekrardan da enişten dileklerimle kutluyorum. Herkese bay bay.